İçimde terk edilmiş şeyler biriktiriyorum. İçimde patlamaya hazır volkanlar. Ve içimde küçük bir kız çocuğunun hüzünlü yüzü var. İçim burkulmuş bir bilek, sakatlanmış bir hayvan. İçim yara, içim katliam. Geç kaldın diye bağırmak geliyor içimden. İçimde güvercinler öldü. Kabe'm olan gözlerin yıkılsın. Evin yansın. İçimdeki çaresiz haykırışı ancak öyle anlarsın. İçim uyuşuyor. Rabbim gör. İpleri çözülüyor içimin. Yeniden ör. İçimde cinayetler saklıyorum. İçimde yıkılmış duvarlar. Ve içimde günahkar bir adamın ağlayan evladı var. İçim kırık ayna. Keskin bıçak. İçim felaket. Beni vur diye bağırmak geliyor içimden. İçimdeki eşkıyaya kelepçeler vuruldu. Kabe olan gözlerin yıkılsın. Memleketin yansın. İçimdeki kaybolmuşluğun ağıtını ancak öyle duyarsın. İçim sıkışıyor. Rabbim anla. Sen onu bir tek, sen onu bir tek benimle bağışla. Benimle bağışla.